Beni mecbur kılmayın. Ee, anlıyorsunuz ne demek istediğimi. Bu sefer tekrar onunla konuşurum ve santim santim bugün bak bunların oldu diye şimdi arşiv nokta com açıyorum.
Şimdi mesela şimdi mesela Tarkan ve Cem Yılmaz o grupta haber yapılmıyormuş.
Bakın Erol, bak burayı kaçırma. Tabii. Şimdi böyle blacklistler çekilemez bir kere.
Muhaliflerdi.
Herkesin ayrıldığı bir gazete şeyi var.
Bunu aklınıza koyun.
Her sanatçının yakın olduğu bir gazete var.
Yapmayın öyle şeyler. DEMİRÖREN ailesi önemli bir ailedir. Böyle bu tür blacklistlerle ilgili yaptığınız sürece o ailenin ikili ilişkileri
Onlar yapmıyor. O listeler hazırlanıp siyasi kanattan onlara uçuruluyor. Şimdi bildiğimiz şeyleri tartışmayalım burada.
asla, asla. Ya canım bir şey söyleyeceğim.
Evet evet aynen öyle değil mi?
Böyle bir şey olmuş olsa, böyle, hayır, bir şey söyleyeceğim.
Olsa mı hala soru soru işareti mi koyuyorsunuz?
Çok önemli bak. Şimdi bak, böyle bir şey olmuş olsa, bak böyle bir şey olmuş olsa ben sabah grubu ve takvim grubu diyor muyum? Çünkü takvim ve sabah grubunda al sana haberinin bol bol haberleri yer alıyor. Sinan var başında.
Evet.
Beynimi çok kullandım bugün.
Ama öbür tarafta, öbür taraftaki grupta kurmuş oldukları bir havuzdan dolayı insanların nemalandığı iddia ediliyor.
Benim bildiğim Seyhan başka bir daha büyük bir havuz kurar madem öyle.
Yani
Havuz serinleticidir hem yazın.
şimdi ben ne yapıyorum? Şimdi yüz yirmi tane elimde internet sitesi ve arşiv nokta com yapıyoruz. Ve bu arşivde nasıl şikayetim var diye, arşivde de kimin ne kadar haberi çıktığı, nasıl planlandığı vesaire, aksini iddia ediyorsanız altına yazacaksınız, düzelteceksiniz. Yani medyanın şikayet komunu açıyorum. Haberiniz olsun. Ben çok ciddi ve güzel projelerle geliyorum. Onun için kendi kendinize böyle havuz kurarak, insanların böyle zor durumda bırakarak, <clears throat> zamanında Star grubu, Cem Uzanlar'ın grubunu kastediyorum. Benim Cem abiyle aram iyidir. Onun da Hakan Uzan'la.
Onun bir havuzu yoktu. Kendi gücünü kullanıyordu.
Hayır, hayır, hayır. Hakan Uzan'ın da başka büyük baba bitiyor.
Hayır, onların bir havuzu falan yoktu. Hı.
Hakan Uzan da senin arkadaşın, Cem abi de benim çok sevdiğim bir abimdir. Ve şunu söylemek istiyorum. Onların da böyle kraldan fazla kralcıları vardı.
Aa tabii her zaman.
Ve onlar blacklist yaparlardı. Bir sürü ünlünün kaderini oynadılar. Yapmayın arkadaşlar.
Güllü ve birçok ünlü.
Demirören, Demirören ailesi değerli bir aile. Ve ee, bu tür böyle polemiklerin içerisine Demirören'in marka adını kullanarak bulunduğunuz koltuklar babanızın yeri değil. Alır bir gün silkeler kapısının önüne koyar sizi. Haberiniz olsun. Bu haberlerle ilgili çok dikkat çekecek haberler yapacağım.
Ajda Pekkan'ın şarkısını hatırlamadın mı?
Yandınız.
Ajda Pekkan, e tabii ki kimler geldi,
Kimler geldi, kimler geçti. Onun için bu makamlara dikkat
Peki
kimler geçti.
edin.
bu dünya ne sana ne de bana kalmaz.
Söylediklerimi de ciddiye alın he.
Onu da hatırla.
Gerçekten ciddiye alın. Biraz önce hani siyasi devlet erkanından böyle bir vetalor olmuş olsa Beni en fazla muhaf...
Devlet erkanı demedim. Siyasetle devleti birbirine karıştırmayalım.
Tamam. Hayır, devlet erkanı yöneten iktidarı kastederek söylüyorsa.
Ama o partilerin de tabii iktidarı ama iktidarın da e, iktidardan nemalanan, iktidarın haberi yokken varmış gibi gösteren çıkar çevreleri de yok mu?
Numara. Bravo, çak. Bu işte.
Ha, anladın mı?
Şimdi arkadaşlar.
Beyefendi dedi ki deyip beyefendi hiç haberi olmadığı halde.
Bravo. Hiç haberi olmadan. Böyle bir
Bu ne ya?
Bunlar yok
şey olmuş
Gülben'in
mu?
olsa, bu tür böyle listeler olmuş olsa o listeler sabaha da verilmez mi?
kıyafeti flash logosu gibi.
Benimle ilgili en fazla haberi yapan gazetelerden biri e, Akit Gazetesi'dir. En muhafazakar, Yeni Şafak'tır. Milli Gazete'dir.
Oda T V.
Yani güzel bir şey yaparsanız Oda T V bol bol haberimizi yapar, Cumhuriyet haberimizi yapar vesaire. Yani ciddi olan bu...
Gülben Ergen'in kıyafeti Flash T V'nin logosuymuş efendim, yıldırım şeklinde.
Öyle mi?
Önü böyle. Ö- önünü gösterseydiniz efendim görecektik.
Bazı gazeteler, T V organları, yayın organları bazı sanatçıları tutuyor.
Gösterin onu. Onun için bu tür böyle şeyler yapmayın.
Hayır, tutuyor sanatçıları.
Yapmayın. Zamanında da Aydın Doğan zamanında da birçok insanı oradaki kraldan fazla kralcılar adam harcadılar, adam. Adam harcadılar. Ve bugün o adamlara itibar edilmiyor hiçbir medya kuruluşunda. Yapmayın bunu. İnsan biriktirin güzel kardeşim. İnsan biriktirin.
We are the world, we are the children.
Haberiniz olsun, bombalarım. Yani eskiden tabii ki ters soyduk, bilmem neydi, paramız yoktu, gücümüz yoktu. üç yüz elli kişilik
Tersa.
İşte, işte Flash T V'nin logosu.
gücümle yüz yirmi tane, yüz yirmi internet sitesine bombalarım vallahi.
Evet, benim projeden haberim var.
Yemin ediyorum bombardıman yaparım, haber bombardımanı, bıkarsınız.
Bittiniz.
Bilginiz olsun. Bu kıyafet olay bir kıyafet.
Tehditler kime gitti ya?